Sayın Valim karneleri de sallayalım.
Allah süper ya. Arkadaşlar, değil mi? <laughs> Çocuklar siz muhteşemsiniz ya. Biz bunları bir alkışlayalım.
Tabii tabii bence de.
Değil mi ya?
Siz de kendinizi bir alkışlayın bakayım. Hadi bakayım.
Evet, hadi bakalım. Hadi. Orada mı? Karşıya da geçelim. Tamam, hadi gel.
Sayın Valim buyurun. Çekiyoruz efendim, buradayız. Çekiyoruz.
Kaldırıyoruz.
Az daha geleceğiz arkadaşlar.
Çekiyoruz efendim.
Yanlış anlamasın. Furkan şöyle. Tutar mısın Furkan?
Sayın Valim.
Bak şöyle. Tamam.
Vallahi bak bana daha çok sarıldı.
Beni görmüyor ki Sayın Valim.
Evet.
Sayın Valim Mert
Başkanım evet. Hadi bakalım.
Sayın Başkanım.
Ta Enes Arısoy efendim.
Talha Enes. Talha. Bir de başsavcıma verdiler. Nerede başsavcım?
Sayın Valim.
Bu karne senin ama.
Ama o poz veriyor. Seni Hediyeyi aldım. Bugün itibariyle Aksaray'da 91.745 bin öğrencimiz ara tatile girdi. 6700 öğretmenimiz, çalışanlarımızla birlikte öğrencilerimizi sağlıklı, huzurlu bir şekilde evlerine gönderiyoruz. Ben öncelikle pandemi sürecinde büyük fedakarlıklar gösteren öğrenci velilerimize ve öğretmenlerimize, eğitim çalışanlarımıza çok teşekkür ediyorum. Gerçekten zor bir süreçte arkadaşlarımız yüzlerinin akıyla bu süreçten başarıyla çıktılar. Benim çocuklarımıza tavsiyem dinlensinler, kendilerini özgür hissetsinler, bazen yürüsünler. Hiçbir şekilde kafalarına bir şey takmasınlar. Çünkü çocuklarımızın ruh sağlığı her şeyden daha önemli. Eğer biz çocuklarımızı mutlu bir şekilde mutlu yapabilirsek, mutlu olurlarsa her mutlu çocuk eninde sonunda başarıyı yakalar. Ama sadece akademik başarıyı ön plana çıkarırsak her başarılı insanın mutlu olduğunu göremiyoruz maalesef. Onun için çocuklarımızı velilerden istirhamım, onlar bu dönemin çocukları, bizim dönemimizin çocukları değiller.
Kendi yapamadıklarımızı, kendi hayal ettiklerimizi çocuklarımıza diretmeyelim. Her çocuk kendi şahsında, fıtratında özeldir. Onun için çocuklarımızı serbest bırakalım ama aynı zamanda kontrol edelim. Dinlensinler, okusunlar, gökyüzünü temaşa etsinler, yeşerdikleri topraklara aidiyet hissetsinler. Velilerimize söyleyeceğim tek bir şey var. Sadece ve sadece çocuklarımıza sarılsınlar, sarılsınlar, onları öpsünler ve onların değerli olduğunu hissettirsinler. Öğretmenlerimiz de bir orkestra şefi gibi ara verdiler. Ama onları 429 bin kişinin alkışlayacağını, bağırlarına basacaklarını bilsinler. Bence öğretmenler için bu gurur hepsinden daha değerli. Çocuklarımıza, öğretmenlerimize, herkese hayırlı tatiller diliyorum. Kısa bir aradan sonra inşallah buluşacağız. Bu arada siz de bu ara çok gerçekten emek sarf ettiniz, gece gündüz demeden. Sizlere de çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu ara size de bir tatil gibi olur. Teşekkür ediyorum.